Abi yalnızken olmuyor. Yani yalnızken olmuyor. Abi Bilgem'de çalışan insanların time'ına düşmüş benim video. Her şey çok spontan gelişiyor şu an.
Sen beni boşuna hiç kalbinin oralara koyma. Kollarını bana sarma.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün FAANG-Shui serimizin 6. videosuyla karşınızdayım. Bugün gerçekten çok güzel bir gün. Çünkü ülkemizin güzide okullarından Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ndeyiz. Stajdaki arkadaşlarımla beraber. Konuya girmeden önce bu hafta neler yapıp ettiğimden biraz bahsetmek istiyorum. Bu hafta LeetCode'dan bir 4-5 soru çözdüm. Büyük master planımız için. Onun haricinde bir dünya eğitimler aldık. Evet, yani ne aldık? Ne aldık biz? Zeynep sen de bana yardım et.
Ne aldık ya?
Kubernetes,
Anlatın.
Kubernetes aldık.
Hibernate aldık.
Aynen.
Ne aldık?
Hibernate aldık.
SQL.
SQL aldık.
SQL aldık. Figma aldık.
Figma aldık.
Yani gerçekten çok verimli ve harika.
Docker aldık.
Docker aldık.
Bir gün boyunca bir şey yapmış.
Mikroservis eğitimi aldık.
Mikroservis aldık aynen.
Yani öyle böyle yoğun bir hafta olmadı. Onun haricinde algoritma sorularını zaten videolarını kanalıma attım, görmüşsünüzdür.
Hani sen hatırlasaydın ben hatırlamasaydım.
Yarın yine mesai var. Biz de bu mesai başlamadan bir arkadaşlarımızla beraber chillleyelim dedik. ODTÜ ile ilgili izlenimlerimden bahsetmek istiyorum. Ben buraya ilkokulda geldiğim geziyi saymazsak evet ilk defa geliyorum. Yani gayet güzel. <laughs> Söylenecek çok bir söz yok. En güzeli de tabii insanın sevdikleriyle beraber olması. Her zaman derim, başarılı olmak istiyorsanız tamam çalışmak falan hepsi bir yana. Onlar zaten yapmamız gereken bir şey de. Abi yalnızken olmuyor. Yani yalnızken olmuyor. İşte her zaman etrafınızda hani sizi yükseltecek, sizi geliştirecek insanlarla beraber olmak yani hem daha hayattan keyif almanıza sağlıyor, hem daha başarılı olmanızı sağlıyor. Yani trollüyoruz değil mi? Yani sonuçta sosyal varlıklarız. Bir de şey lafı var ya, insan en çok beraber hani vakit geçirdiği 5 insanın ortalamasıymış diye. Hakikaten doğru yani. Şu son birkaç haftadır eski halimden daha iyi oldum ben hissediyorum. Hem psikolojik anlamda hem gelişim anlamında.
Slay. Alkış, alkış.
İyi ki varsınız. Evet, iyi ki varsınız. Tabii bu kamerayı dolaştıracağım. Arkadaşlarım da bu videoda <laughs>
Yapma ya.
Kaçış yok arkadaşlar.
bu arada ilk defa ben böyle bir grupta yer alıyorum. Yani stajın ayrı bir artısı da bu oldu. Hani normalde stajda ne yaparsınız? Gidersiniz ve orada çalışan insanlarla beraber çalışırsınız ama biz biraz daha böyle okul ortamı gibi oluyor şu an. Evet, endüstri ve bilgisayar mühendisleri olarak buradayız. Elektrik elektronikçi arkadaşımız da var.
O haber.
Tam bir network man. Bu adamı yazıyorum. Bu adamı kaybetmeyeceğim.
Yok yok, beni paylaşma yok.
Sonracığıma Ankaralısı var.
LinkedIn'e eklese ya aşağıya.
Bilkentlisi var, Ankaralısı var, ODTÜ'lüsü var, Hacettepe'lisi.
Koç. Koç var.
Koç.
Şeyi unuttum. Sanki bir tane daha vardı ya. Şimdi atılım var, ODTÜ var.
Atılım var.
Yani Biruni var. İşte farklı okullarda neler olup bittiğini de öğrendik. Vallahi çok çok iyi geçiyor ya. Mevsim falan çok güzel. Şimdi ben bu yaz tercih yapacak arkadaşlar için bir şey söylemek istiyorum. Yani Hacettepe bilgisayara gelirseniz pişman olmazsınız. Yani iyi bakıyor insanlar size. Ortalamanız da iyiyse yani bal kaymak. Ama dediğim gibi ya az önce de söylediğim gibi sakın bu mücadeleyi tek başınıza vermeyin. Çünkü test edildi, onaylandı. Berbat bir hayat oluyor. Böyle gayet güzel. Şimdi bir şey söylemek isteyen varsa lütfen videoma misafir olsun arkadaşlar.
Mert, let's go.
Utanıyorlar. <laughs>
Mert sen olduğuna
Allah! Bu da böyle işte. Bilmiyorum, burada böyle şeyler normal mi?
Bilmiyorum. Ankara'dayız abi.
Her şey çok spontan gelişiyor şu an. Yani demem o ki network önemli arkadaşlar. Network candır. Yani her anlamda, hem arkadaş anlamında hem şey anlamında. Ha ben şeyi anlatayım video bitmeden. Benim dayan, diren.
Kolum ağrıdı.
Diren Zeynep. Şu benim önceki attığım video vardı ya. Enstitü başkanımıza ben bağlantı isteği yolladım LinkedIn'den. O da kabul etti sağ olsun. Sonra videoyu da paylaşmıştım LinkedIn'den ve hocamız o videoyu beğenince abi Bilgem'de çalışan insanların time'ına düşmüş benim video.
Hayda.
Nefeste falan <laughs> hocam, başka bir hocamız geliyor. Aa sen şu video çeken çocuk değil miydin diyor. Başka bir derse giriyoruz. Başka bir hoca geliyor. Aa sen şu video çeken çocuk değil miydin diyor. Yani o video hiç beklenilmez bir yerlere doğru gidiyor bakalım. Nereye gidiyor bilmiyorum. O da işte öyle tatlı bir güzel anı oldu benim için. Hani YouTube'a başlarken böyle şeyler hiç aklımızda olmayan şeyler. Böyle sürprizlerde de, yani sürprizler de oluyor. Evet, kamu spotu. YouTube'a girin. <laughs> Falan. İşte buraya kadar izlediyseniz helal olsun. Çok teşekkür ederim. <laughs>
Bir de kalp kalp yap.
Evet. Bu sefer hiçbir videomda söylemediğim o cümleyi söyleyeceğim. Çünkü videoyu izleyip de abone olmayanlar var. Yani beğendiyseniz lütfen bir like'ı, bir aboneyi ya da beğenmediyseniz de dislike'ı yani dislike'lamaktan çekinmeyin. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu videoyu akşam izliyorsanız iyi akşamlar. Gündüz izliyorsanız iyi günler. Kendinize çok iyi bakın.
Karanlıkta yanabilirim, boşlukta durabilirim, düşmem ben, kanatlarım var ruhumda.